Selamlar millet, ben aworjs. Şimdi diyeceksiniz ki ikinci bölümde demir setim vardı. Nasıl böyle üçüncü bölümde diamond setli alet edevat oldu? Arkamda görmüş olduğunuz çalışmam sayesinde biraz zamanımı aldı. En az beş altı saat en az aldı fakat değdi diyebilirim. Çünkü artık tamiri bire, verimlilik beşi bire, baltayı, kazmayı şöyle göstereyim hepsini bir zümrütte bunlar e, yükseltebiliyorlar fakat biraz geçtikten sonra bire indiriyorlar. Şöyle aynı şekilde bunlar. Zırhlar da aynı şekilde normalde bir de çok alışveriş yaptığım zaman bir yapıyorlar. Şöyle göstereyim hatta size. Şurada daha çok var e, zırhlı alet edevat olarak. Şuydu galiba. Aynen. Bunların hepsi, bunların hepsini, bunların hepsini bir zümrüt alıyorum. Peki zümrütü nereden kasıyorum derseniz de onu da yan köylerden, çiftçi köylerimden alıyorum. Şurada kabak var. Mesela kabağı otuz dokuz. yirmi yediye düştü ve on iki tane. Bende iki tane vardı muhtemelen. Çünkü bir sefasında on iki tane, bir günde yirmi dört tane alabiliyorsunuz. Bunda kabak yok. Bunları nasıl yapacağımı görmek istiyorsanız o zaman üçüncü bölüme hazır mıyız? Hadi başlayalım.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Özcan yeni geliyor. Bu sefer yanımda Atakan, Özcan ve Resul var ve aramıza yeni katılan Emir. Donsuz geziyor şu an. Bin kere verdim zırh falan ama yine ölüp duruyor. Gel buraya. Git şuradan zırh al. Son kez ha, haberin olsun.
Aa,
Evet. Bu videoda ne yapacağız Suat?
Bu videoda ilk başta bir köylü çevireceğiz. Onu göstereceğim.
Aa ölen, ölen adam geri geldi.
Sonra şimdi ben çiftçi yapacağım için bir tane gübre varili yapacağım. Umarım odunum vardır. Ha, varmış.
Komposter.
Gübre varili değil mi onun adı?
Ay, gübre var de. İngilizcesi komposter mı ne herhalde?
Olsun. Sen İngiliz misin?
Ana adam diamond set aldı la.
Kompostaymış İngiliz. İngilizcesi kompostaymış bak.
Öyle dedi sen de.
İyi, be- benim yanımda çalışan her, her zaman diamond set alıyor.
Uf.
Ama sadece bugünlük tabii. Gökhan gelince kovacağım bunu.
O var mı? Var mı yapacak bir iş? Bir iş var mı?
<laughs> Yok yok, sağ ol.
<laughs> Bir iş var, bir iş var mı reisim?
Tamam.
Şuraya nasıl çıkacağım ben?
Sabahtan beri köleliğini yapıyorum reisim.
Hemen hemen.
Böyle.
Hemen.
Ya bir dur.
Bu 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 güzel olmadı. Bu ultra olmadı. Kaçıyor. Sat sat sat. Sat sat sat.
Şimdi susun. Köylüyü buradan oradaki zombinin yanına götürüyorum. Ve yani saldırttırıyorum diyeyim.
Isırıyor.
Aynen ısırıyor. Minnacık bir şey ısırıyor. Şöyle kaçıyorsun. O ona dalıyor. Görünmeyin köylüye. Ay buraya. Zombiye. Görünme diyorum, dibinde geziyor.
<laughs>
Çık la oradan.
Uzaklaş uzaklaş. O
Öbür taraf, öbür taraf.
zombi o.
Gelin arkaya, benim tarafa gelin. Benim tarafa gelin. Sessiz olun, zaten sesini duyacağız. Bak şu an yiyişiyorlar mesela. Heh, döndü.
Siz benim şeyi evi gösterdiniz mi Özcan'la ikimizin en son?
Şöyle F üç Bey.
Ya.
Ee, yok oraya da gidelim bir dakika.
Tamam. Hem orada da bir tane dönüştüreceğim ben.
Şunu
Onu da yapalım.
tamam. Şunu kırıyorum. Çekilin oradan, bana odaklansınlar. Şurayı kırıyorum. Ee, burayı değil, şurayı kır. Şöyle görünüyoruz ve şuraya geliyoruz. Şöyle bu bölme sistemi yaptım ben buraya. Yadmaga'nın torunlarıyız. Gel buraya.
Bak buraya bot çekebiliyoruz değil mi oraya?
Hı. Hayır.
Niye?
Atma reistir.
Çekme.
Niye çekiyorsun? Sen o bot kapalı değil mi sende?
Geliyorum iki dakika.
Dinliyorum ben sizi ya.
Buradan ne, ne yapıyordum ben oraya? Heh, iksir. Şöyle bir zayıflık iksiri, bir de altın elma alıyorsunuz. Bu değil yalnız. Bu patlayıcı değil. Patlayıcı olacak. Buradan bir patlayıcı alayım.
Abi biliyordum.
Şimdi mantık şu. Zombiye dönüştürdüğünüz zombi köylüyü eğer köylüye çevirirsiniz size ödül olarak her şeyi bir zümrüte satıyor.
Kısaca beleş.
Biz bu mantıkla bunu yapıyoruz.
Krem olan.
İlk önce zombiye çeviriyoruz. Siz zombi köylü de bulabilirsiniz ilk başta. Ama zaten hani ada üç metrekare. Oradan nereden zombi bulacaksam. Zombiyi buraya hapsettik. Üstünde zırh ve kılıç olduğu için silinmiyor. Şu an çevriliyor.
Aa, benim benim köylünün eline ben bir şey vermediydim.
Bir de ben varım şimdi.
Zombileşmiş şey silinir mi?
Ya, isim verdin mi?
Bilinir.
Hayır, hiçbir şey vermedim.
Oğlum şey
Zırhı var mı?
Kayıttaydı.
zombileşmiş diyor. Zombileşmiş. Köylü.
Zombileşmiş köylü ama elinde kılıç vardı zaten, veremedim eline bir şey.
Ha yok, tamam tamam. Eli, elinde kılıç varsa silinmez.
İsim ettirdim.
O zaten silinmiyor.
Ama dönüşmüş.
Elinde veya üstünde bir şey olması lazım.
Oğlum zombileşmiş.
Ya da isim vermen lazım.
Zombileşmiş köylü diyor. Zombileşmiş köylü diyor.
Evet, zombi demiyor.
Çekil.
Emir.
Zombi demiyor.
Evet, o çevrilirken ben
Emir.
Atakan.
buradaki mantığı göstereyim. Şuradan çiftçi, bir çiftçimiz
Atakan taş sandığı doldu, haberin olsun.
kabak satıyor.
Tamam. Bir altını yap ya da yanını yap.
Bu kabak satmıyor. O yüzden bir çiftçi daha yapacağım. Umarım o kabak satar. Şimdi buradan altınım yok.
Zaten altının var. Üç tane.
Ben sana on on kaba bir tane altın elma vereyim.
Bir dakika. Şimdi buradan kabakla zümrüt alıyoruz. Zümrüt karşılığında da şuradan istediğimizi alıyoruz. Ben ucuza alıyorum. Onlara mesela ben dönüştürdüğüm için alıyorum. Tamir. Bir zümrüt aldım. Zümrütüm, ha, kitabım yokmuş o yüzden. Şuradan mesela kitap alıyorum. Kitaplık. Şurada kırıp kitap yapıyorum hiç. Böyle kolayca zengin olabilirsiniz mesela. Hiç diamond kasmadan benim on beş tane galiba diamond'ım vardı. İlk başta gördünüz zırhları falan. Şuradan verimlilik beş bir. Şurada bir de ganimet üç çıkmış bire. O biraz tesadüf oldu. Güzel bir şey oldu.
Ganimet üç mü?
Evet, ganimet üçü bire veriyor.
Ba- şeyde söyledi ya. Ya.
Ee, zümrüt eksik, zümrüt, zümrüt, zümrüt. Ha, zümrütü yirmi bir mesela şunlar demir de satıyor.
Var mı?
Bir demire bizim demir farmımız var ikinci bölümden hatırlayacağınız kadar. Demirler sınırsız, hatta sandıkta bayağı var. Bir demire zümrüt, yani mantıken bir demire bir tamir alıyorsunuz.
Murat abi. Murat abi burada, burada da üç tane kitap var.
Böylece hop hop mouse delirdi.
Bu ne lan?
Murat abi.
Bunu
Ne oldu? At bana, buradayım.
Buyur. Maga'nın torunlarıyız.
Aynen.
ya, yeter daha.
Şöyle hatta zırhları gösterdim ama üç üç şeyi gördüm.
Bu hala mı?
üç sandık gösterdim. Şurada da var. Bu arada burada da bayağı bir kitap var.
Bu dört sandık böyle. Hatta beş sandık.
Hatta yetmedi. Bir tane daha sandık yapmam lazım.
Bizim masaya gidelim mi? Hem portalları da gösterelim. Linkledik portalları arkadaşlar.
Benim benim bir şey yapayım da köylüyü çevirelim.
Tamam ben gidiyorum, benim oradakini çevir okuyayım.
Tamam.
Çift cebim de size gelince bir yemek ikram edeyim.
Okey.
Bu arada ben de çeksem mi ki? Diye düşünüyorum.
Şöyle bir dakika.
Hatta ben de çekeyim mi be?
Ona göre.
Aa ölüyorum. Enderman vuruyor. Aa!
Şunu şuraya atıyoruz.
<laughs> Neden?
Kaç.
Ee, buğday ve balkabağı üstümde. Çünkü çiftçi çevireceğim için ilk başta ya buğdayla ya da e, do, e, patatesle açmanız lazım. Başka bir şey genelde tarla işiyle oluyor. Bir, ilk önce kabak vermiyor tabii. E, altı okudum. O yüzden bir dakika. Şimdi bakalım köylümüz çevrilmiş mi? Ama çevrilmemiştir muhtemelen çünkü
Uzun sürüyor.
uzun sürüyor. Bazılarında ise hemen altın elma verdiği zaman hemen dönüşüyor.
bir on altı birde değil.
Bu random herhalde.
Yo yo sürümden kaynaklı bir şey galiba ya.
Yani şu an uzun sürüyor. Bunların hepsi uzun sürdü. Hiç aynı anda yapmadım da. Geçen sürümlerde bayağı olmuştu. Alt, altın elmayı verdiğim an dönüştüren olmuştu.
Ayırma sistemi niye olmuyor ya?
Şimdi
Ne şey Suni mi?
Atakan, Atakan
Zombi. Efendim.
aşağıyı full demirle kaplıyor. Demir ve ışıktaş. Duvar kısımları. Olur mu?
krallaştır yürüyücü.
Atan ne yapıyor burada?
Olur mu?
Heh, döndü. Köylümüz ses geldi. Şunu alıyorum ben.
Dur Özcan, dur Özcan.
Bak abi.
Efendim.
Uyuyorum, zombileri işi olan falan var mı?
Sana bir otuz sekiz tane daha kabak veriyorum.
Yok yok.
Bir dakika, kabak var zaten bende. Şunu
Suat iş,
Ben biraz daha alayım.
şuraya alıyorum ki buradan çıkamasın.
işin bitince bana yardıma gelir misin?
Tamam, bir dakika. Şunu şuraya koy. Vurma! Ölmesin o. Çiftçi oluyor. Mesela havuçla şey e, turp veriyor ama bende yok. Kırıyorum tekrar şeyi. Tekrar koyuyorum. Değişiyor. Bu tamirde de öyleydi. Bir gece mi oldu iş almıyor.
Ee, X.
Oldu şimdi.
Gece, ol gece oluyor abi.
Aynen gece geceyken akşam üstünden sonra heh oldu.
Ben de çift yapayım değil mi?
Dur. Mesela buğday veriyor. Ben alıyorum şu an. Bu bir seviyesinin gelişmesi lazım. Bunun için, bunların açılması için. Biraz daha alıyorum. Bir tane aldım. Bak şurada bir renk var. Heh, dönüştü şu an. Mesela süper, bu kabak veriyor mesela. Kabağı da alıyorum. Bak üstteki seviyeye dikkat edin. Aldım onu da. Bir de buradaki renk değişecek. Heh, level atladı tekrar. Ve karpuz da alıyor artık. Artık zaten buradan ben turta alıyorum. Gördüğünüz kadar turta yiyorum. Çünkü bir zümrüte dört tane veriyor. Altın avuç da var fakat turta daha çok doyurduğunu düşünüyorum. Ondan şimdi
Onun grafikleri var ya.
Aynen.
En çok doyuranlar şey bu et tarzı olanlar. Et tarzı dedim, pişmiş et. Tavşan etidir, tavuk
Doyumlu
Yani, ya
etidir.
değil oğlum.
öyle düşünüyorum. Öyle bir şey bilmiyorum ama öyle düşünüyorum. Şu an çok doyurdu. Mesela altmış dört tane vardı.
Ben bal diye biliyorum. Doyumlu en, en fazla tutan bal diye biliyorum.
Aynen, o da olabilir. Şimdi buna bir seviye daha atlatalım ama yani bir seviye atlatmanın, şimdi bunu koydunuz, buna bir tek alışveriş yaptığınızda bu bir daha değişmez.
Kırmızı bir şey olarak ya bal ya.
Bunu kırsanız da hiçbir şekilde bu değişmiyor. Çünkü alışveriş yapmadığın sürece kırıp koyduğunuzda değişir. Bunu artık buradan taşıma vakti geldi.
Kilitlendi. Açtım mı bir kez kilitleniyor.
Aynen. Kilitleniyor. Şurada tekne var mı? Teknem yok üstünde. Tekneye oturtturun onu. Var bende de şey yok.
Güzel.
Sen nereye gidiyorsun?
Benim Allah.
Şuraya git, şuraya.
Abi ne gitmesin bu. Ben tutuyorum bunu. Nereye gitmesin.
Şöyle. Yok, gidemez de zaten. Hemen hemen yapıyorum, bekle. Normalde tekne üstümde vardı da ben sandıklara koydum herhalde yanlışlıkla. Şöyle. Bir dakika dur. Aa, onu algılama, onu algılama.
Patatesli de bayağı hızlı çiftleşiyorlar ha.
Şöyle, tamam. Patatesle yok ya, uzun çiftleşiyorlar. Şimdi ben
Yo ben bak patateste altı yedi tane yaptım, sadece patates attım daha.
şuraya kapatıyorum. Şurayı da kapatıyorum ki kapatamıyorum, çok güzel. Kapattın mı? Hayır. Şöyle. Aa. Heh, kapattım. Kim kimi vurdu acaba?
<laughs>
Sakın vurma bir daha. Şöyle kapatıyorum burayı çünkü öbür e, gübre varilini algılamasın diye.
Vurmadım ya.
Kendi gübre varilini algılarsa hiç çıkmadan çalışabilir.
Bak da
Şöyle F üç B yapıyorum köylüye vurmamak için. Şöyle kırıyorum bunu. İtiyorum sonra.
Hem köylülerle işim bitti bu arada.
Ve önüne de gübre varilini koydum mu? Koyamadım. Çok güzel. Muhtemelen baga, baga sokmuştur gübre varilini. Aynen.
Bana biraz örümcek gözü lazım ya.
Şöyle itiriyorum.
Gelirken getirir misiniz bir tane?
Ne lazım?
Örümcek gözü.
Var bende bir tane galiba. Şunu ben niye yapıyorum? Şuraya gel bakayım sen. Algıladı mı? Algıladı. Gördüğünüz gibi. Demek ki koysam algılayacak. Gir içeri hadi. Uğraştırma beni. Önüne koyduğunuzda artık çıkamıyor. Ve kendi gübre varilini algıladığı için bu her seferinde alışveriş yapsanız da açılacaktır.
Her seferde değil lan. Günde iki kere açılıyor.
Tamam işte. Kilitlenirse açılacak yani. Onu anlaştım. Dedim ben zaten. Bir, e, bir günde iki sefer, bir seferde on iki tane alışveriş, on iki,
Niye dönüşmedi ya?
Günde iki değil lan. İki kere derken dört kere aç.
bir günde on iki bal kabağı alabiliyorsunuz. Bir günde değil pardon, bir seferde on iki bal kabağı, bir günde toplam iki sefer alıyorsunuz. Yani yirmi dört tane bal kabağını yirmi dört zümrüt alabiliyorsunuz.
At abi.
Ben dört kere alıyorum.
Ve efendim
Şeyin oraya götürsene. Ee, bizim Sera'nın.
Sera mı? Ben oraya
Evet ben sırasını.
Bak ya akşam daha geç.
Nether'dan, Nether'dan yol bilmiyorum.
Harbi mi unuttun mu abi oranın yolunu?
Yok, buradan biliyorum da Nether'dan yolu bilmiyorum. Normal dünyadan biliyorum.
Atakan abi sen biliyor musun?
Evet arkadaşlar, yeni başarım aldım. Biliyorsunuz bu başarımın ne olduğunu.
Yok.
Atakan abi sen biliyor musun pek şeyi?
Bu şekilde. Mesela açıldı bu.
Neyi?
Bizim şu Sera'nın oranın.
Yo yo bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum.
Emin misin abi?
Evet.
Sandık odası yapmak lazım.
O zaman be- bana yardım eder misin abi?
Ben şu an fener kurduktan sonra yardım ederim.
Evet, örümcek gözüm vardı benim de nereye koyduğumu hiçbir şekilde bilmiyorum.
Tamam abi.
Gözüm.
Ne lazım ki sana? Diyelim mayalı, direkt mayalı örümcek gözü versem.
Olur.
Tamam, onu getiriyorum ben sana.
Lan.
Portaldan gidelim.
O benim için.
Portal çok yanlış yerde çıktı ve base'ler bayağı karışık. Nether'da. Atakan ve Özcan benim yanımda ada buldukları için hemen şurada portalları.
Nereye kaçtı öncüm?
Şöyle.
Senin ben.
Biraz patates satacağım. Çünkü patatesimiz bayağı var.
Evet, geçen bölümde buranın şu katı ve şu katı vardı. Bununla bunu biz ikimiz Özcan'la birlikte yaptık. Onu hızlandırma olarak koyacaktım fakat yine render kaynaklı. Ama bundan sonra render kaynaklı bir şey çıkacağını düşünmüyorum çünkü e, öğrendim. Bayağı bir birkaç tane hata yapıyormuşum replay modda. Aynen, burada da köylü var mesela.
Evet, bir tanesini yaptım. Aa, bu kabak vermiyor ya. Sadece karpuz.
O kötü işte, benim de bir ilk oydu.
Hayır, karpuz tohumumuz, tohumumuz olsa güzel olur çok da.
Aynen, karpuz tohumumuz yok.
Buradan bulduydum ben de. Nereye koydum bilmiyorum.
Şöyle göstereyim hatta bahçesinde, bahçesi de güzeldi.
Atakan abi.
Sandık odasına falan bakalım efendim.
Ha, sandık odası da vardı, doğru.
Bir şey var mı? Feneri yaptın mı?
Ne fenere?
Feneri koydum mu yani?
Fener.
Şöyle bir sandık odası yapmışlar.
Kapı falan. Daha kasmadık ki.
O zaman ben, benim şu base'e gidelim mi? Şu base yerine.
Burası mutfak mı?
Ana can ne yapmış altı şah? Ya of.
Ne olmuş?
Baksana.
Abo.
<laughs>
Gel bir. Şuradan iniliyor aşağı.
Demir bloklarını bol gördünüz tabi. Nereden iniyor?
Tabii.
Sen alttan yaz diyorum, demir bloğu döşenir mi şeyin altına?
Ay duvarları döşemiş. Kötü olmuş ki.
Bildiğin duvarı demir bloklarla döşemiş.
Emir.
Öyle bir şey olur ya.
Emir blok atıyorsun.
Ya zevk meselesi sonuçta ama demiri bol görmek.
Zevk meselesi oğlum. Ziyan edilmez ki o kadar blok.
Şöyle. Bayağı çalışıyor. Spawn'da olduğu için ben zaten dün bilmem yedi sekiz saattir o köylülerle uğraştım. Çalıştı o şey.
Ben de başım boşaltıyor gibi anasını satayım ya.
Resul senin oralarda hiç karpuz falan yok mu tohum muhum ya?
Ben koyu meşe biyomunun ortasındayım. Nasıl olsun burada?
Gel şunu ayıralım gel. Hem videoda video.
Neye ayırması?
Gel gel. Köylüyü ya ayıralım gel.
Benim gibi yer yapsana.
Yaptım ya.
Yok, birlikteler. Ha, okey. Teknedelermiş.
Neyse ben de çıkacağım ya. Başım ağrıyor. Kolay gelsin.
Okey, görüşürüz.
Okey, evet.
Şöyle.
Şimdi yanlış oldu da dur.
Bana mı odaklansın?
Demir kayboluyor.
Çekil gelsin. Bana odaklandı, tamam.
Tamam ya o orada dursun da. O, bu da burada bir çeviririz.
Tamam.
Bunu burada çeviririm. Şimdi salın.
Yalnız şöyle bir şey yap. Bak buna da değiyor.
Diyebilir mi şimdi?
Yok, iksir değiyor dedim. Ona değiyor derken.
Ha iksir değilsin ya.
Gerçi zayıflık iksirinin çok can götüreceğini düşünmüyorum ama.
Aa onu açma. Bunu da mı şeyli yapsam ki?
Ne, çiftçi yapacaksın. Kabak verene kadar çiftçi yapacağım. Ben öyle yapmıştım. Çünkü başka türlü zümrüt kolay kasamazsın.
Zor da dönüş ya. Dur ben uyuyayım şurada.
Evet.
Şöyle ben bunu bir durdurayım şurada. Durdurulmuyor mu?
Şşt, köylü kalk gel oğlum.
Heh.
Aa ya canavar var.
Şöyle gel.
E bunlar yatıyor canavar varken biz yatamıyoruz ya. Saçma kaldı. Bunlar büyümüş mü ya?
Büyümüş.
Yer de yok burada. Ben yattım abi.
Tamam.
Ben?
Bir gün yaşadım çünkü. Ne oldu? La buna vuruyor.
Yok sanıyor.
Bana vur, bana vur, bana vur, bana vur.
Ne o ne ya?
Demir golemi öldürüyor şey.
Şimdi demirle tamir edebiliyoruz zaten golemi de.
Önemli. Ha.
Ben gideyim biraz demir getireyim, tamir edeyim. Şöyle demirden bol ne var ki? Şöyle muhtemelen beş tane ama belli olmuyor ya.
Diyoruz.
Golemin canına göre değişiyor. Demir ihtiyacı.
Al.
Tamam.
<laughs>
Elma sorunumuz da kaldı. Bunlar çiftleşsin o zaman. Bunları atayım da. Diyeceğim de yatak az herhalde ya.
Şöyle. Bitti. Ha iki.
Ne oluyor? Bir şey patladı sanki.
Yok yok ben Emir yanına gitme. Kötü vuruyor.
Odun var mı üstünüzde ya?
Benim üstümde hiçbir şey yok. Boşalttım geldim. Bir de mayalı örümcek gözü verecektim, al. Neredesin?
Hatta mayalı örümcek gözünü göz. İksir tezgahı nerede?
İçeride gel.
Tamam. Zayıflık iksirini.
Al bir tane de barut atayım ben sana.
Aynen.
Şuradan.
Nerede la iksir tezgahı?
Gel ya burada. Barut al.
Barut.
İskir, iskir de burada iskir.
Tamam. Şöyle zaten Blaze tozuna kesinlikle zaten ee, neydi? Heh, iksir tezgahı yapmak için Blaze çubuğu lazım.
Biliyorsun.
Yapmak için de iksir yapmak için de Blaze tozu lazım. Su şişelerini koyuyorsunuz.
Güneş tozunu da
İlk baş ilk başta mayaları örümcek gözü koyuyorsunuz. Şey oluyor. E, direkt olarak zayıflık iksiri oluyor. Onu zombiye enfekte etmek için barut kullanıyoruz ki patlayıcı olsun. Üstüne atıyoruz. O şekilde. Şimdi bak direkt zayıflık iksiri oldu. Böyle sadece biz etkilenebiliyoruz çünkü içebiliyoruz. Patlayıcı olması için de barut koyuyoruz. Düştüm. Umarım ölmem. İki can. Çok güzel.
ben de düştüm.
Gördüğünüz gibi patlayıcı zayıflık iksiri oluyor. Bunu da zombi köylüye çevirdiğiniz köylüleri atacaksınız. Sonra altın elma verdikten sonra köylü oluyor ve size indirim yapıyor. Ki güzel indirim yapıyor. Ama şimdi mesela ilk sattığı fiyat daha pahalı olursa indirim de o kadar oluyor.
Dönüşmüş köylü.
Bu nedenle e, ilk sattığı fiyatı daha düşük olan köyleri seçmenizi öneririm. Ney? Buğday mı?
Buğday, patates. Ne?
Yo, ben buğdayken verdim. O rastgele oluyor ya galiba. Artık neyim varsa.
Ne şimdi ne veriyor?
Dur, dur hatta bulayım. Yok, turp veriyordu.
Patates versin yeter ya.
Tamam. Bulayım hemen patates.
Abi e, Atakan abi sana şey vereyim.
Buğdayla patates veriyor.
Atakan abi. Buğdayları al.
Öbürkü de buğdayla patates de açalım mı?
Şunları al. Atakan abi.
Ee, kırayım mı?
Açalım bakalım dur.
Bilmem.
Buğday patates. Bunda ne var?
Çekil bakma.
Bilmiyorum.
Yok, heh.
Bunda bak.
Veriyor, aferin. Kabak verdi.
Veriyor mu?
Veriyor.
Adam ya tekte verdi adam.
Evet, gördüğünüz gibi bana altıya veriyor. Çünkü ben dönüştürmedim. Dönüştürene sadece veriyor. Bu da aklınızda bulunsun. Ve yani e, hep veriyor böyle. Bir süresi yok bunun. Hep bire verecek bu. Arada bir yükseltebilir. Çünkü çok alışveriş yaptığınızda bir iki üç oyun gecesi alışveriş yapmadığınızda tekrar bire indirecektir.
Hatta da belki daha fazla da olabiliyor. Evet hadi nereye gidiyorduk?
Abi benim base bulmuş bana, oraya gideceğiz.
Tamam gidelim.
Atakan abi sana şunları da atayım.
Demiri.
Hadi gidelim abi.
Hadi gidelim o zaman. Ben bekliyorum sizi, yolu bilmiyorum.
Yapıyorum abi sana da. Bir dakika. Tamam abi bir dakika.
Mutfağı gördün mü mutfağı? Mutfağa ben de pasta koyacağım bir tane.
Gel abi. Fuat abi sen de gel.
Buradan gidilmiyor mu?
Yok abi.
Ben oradayım.
Gel abi.
Dur ben köylünün yanına gideceğim.
Bu taraftan gidiliyormuş.
Açtım evet açtım.
Hadi bakalım.
Atakan abi sen gelirsin biliyorsun zaten. Atakan abi sen biliyorsun gelirsin.
Oraya vardığımızda görüşürüz o zaman. Hiç sıkmayalım.
Burası.
Burası çok uzak değil.
Ya işte iyi, çok uzak olmaması lazım.
Okey. Ne yapıyoruz şimdi? Hemen başlayalım.
Abi burayı düzleyeceğiz.
Nereye kadar?
Bildiğin yani düzleyeceğiz. Sonra da böyle yani.
Kaça düzleyeceğiz? Tek? Kaçıncı katmana düzleyeceğiz?
Söylüyorum. Ee, abi bin dört yüz eksi bin dört yüz yetmiş bire
bin dört yüz.
yetmiş bire bak. Buraya bak abi. Bana bak. Bu işte böyle. Sonra şurayı şuradan.
bin dört yüz yetmiş bir.
<laughs>
Videoda mısın?
Sonra şuradan da devam edelim.
O değil, o değil. Katman, yükseklik. Buraya, buraya kadar mı yükselteceğiz? Ay, indireceğiz aşağı. altmış üçe kadar.
Aynen abi. Aynen.
Tamam. O zaman hadi başlayalım.
Hı. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Bu ev biraz şey olacak. Ee, dördüncü bölümde ilk başta bir gösteririm muhtemelen yine. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.